Merhaba arkadaşlar, Ashab Tosun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ortağım Rasnett Tosun'la birlikte bir tane video çekeceğiz arkadaşlar. Rasnett Tosun burada.
Gel lan gel buraya.
Git lan git oraya. Arkadaşlar bu evde bir gizli alan var. Şöyle.
Bunu herkes biliyor. Boşuna gösterme.
Biz Murder Mystery iki oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Zaten Murder Mystery iki yazdığımızda ilk çıkan oyun bu.
Aa, başkası da geldi.
Böyle arka plan, arka plan kutu, arka planın kutu arkadaşlar.
Hayranımız olabilir.
Ne olacağım? Innocent arkadaşlar.
Yani masum olduk.
Ben de masum oldum, o da. Ben de oldum, o da.
Asap neredesin?
Şöyle hmm,
Bu ne ya?
senin rolünü gördüm ama neyse. Etraftan kaçalım. Ben seni bulurum ya.
O kadar kolay değil.
Şerif gördüm lan. Şerif gördük arkadaşlar.
Silah sesi geldi lan.
Dondurma.
Kap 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 kap.
Adam dondurma çıkardı. Aa seni gördüm. Ben seni bul bulurum demedim mi? Sen yerinde kalsana bir.
Oh, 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 oh.
Öldü mü?
Hayır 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 hayır.
Parola parola parola. Beni.
Onlar benim asla. Boşuna gelme, ben bulmuştum ilk. Bana ne hırsızsınız.
Gel lan, bu da bir tane havalandırma onu.
Ben girdim bile o havalandırmaya.
Girdi.
Asap. Sen çok geride kalmışsın.
Şop.
Böyle.
Hı. Bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor.
Bu nasıl neresi lan? Kim geliyor?
Murder musun lan? Murder lan. Murder musun lan? Ana asansöre çıktı, bir tane yok.
Ya hayır şu kadın.
Abi inanmıyorsan gel bak. Oha. Havalandırma asansörün durum burasına çıktı lan. Bak. Yine aynı yer.
Gel gel.
Nereye?
Dönüp dolaşıyoruz lan, bir yere gidelim.
Tamam o zaman gel.
Benim param yirmi dört otuz.
Aha, aha, aha. Katil buldum. Sarı saçlı birisi. Kız.
Katil asansör kabininde mi?
Silahını bile gördüm.
Asansör kabininde mi?
Ya sen az önce o, az önce olduğumuz yerde dur. Gel. Beni takip et. Takip takip takip. Bak burada. Adamın
Bak kaç bak kaç.
silahı bak, silahı.
Nerede lan?
Ana silahı aldı.
Gördüm gördüm.
Ana.
Geliyor geliyor.
Yürü yürü.
Sen öldün.
Öldün mü?
Ona ben öldüm. Sen değil, ben öldüm.
Yo.
Sen de öldün.
Öldüm.
Aa.
Bir işe yaramadı. Ya bari katil olsaydım ya. Orada bir sürü para da vardı ha. Beni takip et bir. Herhalde oyun uçar mı?
Bir daha rollerimizi göstermeyelim ya.
Uçar mı?
Sonra sıkıcı oluyor. Arkadaşlar şu an Rasnett Tosun yanımda olduğu için şey hangi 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 rol olduğumu siz görürsünüz ekrandan, ben söyleyemeyeceğim.
Peşimde gel. Gel lan buraya.
Neredesin?
Buradayım burada.
Nerede?
Burada. Yukarıda yukarıda. Demir kapının üstü var ya.
Yukarıda. Tamam git ona.
Oyun bitti. Katil kazandı. Alnım orada değil. Yani hele hele o bayağı değil.
Ben o arka plan müziğini çok sevdim ha. Çok güzel.
A S yetmiş iki Pro beni takip et.
Takip edeceğim ama biraz sonra. Şimdi arkadaşlar shop'a bir bakalım.
Şopa bakma lan, benim peşimden gel.
Geleceğim ama sonra.
Oyun başlayacak ve birazdan.
Geldim geldim.
Gel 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 gel. Zaten yakalanacağız büyük ihtimalle. Oyun başlıyor. Aynen başlıyor.
Hop.
Aha, oyun başladı. Ben sana dedim iki saattir gel gel diye. Kesin bu murder oldu.
Yok, ben murder olmadım arkadaşlar. Hatta siz de gördünüz.
Arkadaşlar öldürdüm ben.
Arkadaşlar siz de gördünüz benim murder olmadığımı. O bir tane adam beyin röntgeni çıkarmış. Beyinsizmiş.
Oo, bir tane YouTuber video çekiyor.
Hangi?
YouTube açmış lan YouTuber YouTuber.
No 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 no. Şerifi buldum. Neden katil bunlar?
Oo, bir tane leş buldum. İki leş buldum.
Aa cidden de YouTube'u çekiyor adam.
Var mı?
Roblox.
Ha?
O Murder Mystery iki. Eski hali. Aa.
Güzel oldu. Abi ya bunu kapatmak var. Çanta yok. Bir tane uçak var arkadaşlar.
Çanta demedim ben de dedim.
Havalandırma. Abo bebek Karademir demir sonlandığı bağlamış.
Ne haber?
O paralar benim liram ne ben ekmeği yiyorum ben. Limonun yerine koyar. Bu kadar araba verdik. Sen şaka mı? Allah Allah Allah, ben hadi para topluyorum. Ben fakirim, sen ya bari.
Arkadaşlar şimdi dondurma alacağım ben. Kıyıyorum bayağı. Yok burada değil. Modest. Burada. Dondurma.
Daha yüz doksan üç liram var lan. Bayağı fakirim ya. Benim bu paralar nereye gidiyor ya?
Evet. Nyam nyam.
Fakiri.
Nyam nyam. Aa, yala yala. Nyam nyam.
Hatta garajlı marajlı böyle tenha bir yer ait olacağız ya.
Şşt, baksana canın çeksin. Nyam nyam. Nyam.
Orçun değil misin lan sen? Dondurma yemeyi sanmıyor musun? Bir de nam nam diyor.
Bakma lan önüme.
Kesin teyze mi öldürüyor?
Valla. Yok.
Değil.
Bu ne? Bu ne çıkartıyor? Hiçbir şey.
Bir şey çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
Murder'sın çünkü.
Aa, bu da loading clock diye bir şey. Evet. Emojisinin dondurma.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you saw me dead when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Oh, I see you, see you, see.
Hadi. Bende de çalıyor. Bir de bana diyor ya.
Ha ilerle diyecektim.
Neyse arkadaşlar.
Bunu kim açtı ya Allah Allah.
Neyi?
Müziği diyor müziği.
Bir sıra hani şu arkasında radyo olanlar var ya, işte onlar bir şey yapıyor.
Hack mi? Ne yapıyorlar ya?
Oradan bir şey açıyorlar.
Oyunda bir sürü hack var ama ben hiçbirini yapamıyorum ya nedense. Koş koş. Şöyle.
Arkadaşlar orada neden çalıyor?
Asap senin yerini buldum ha.
Nerede?
Şöyle bir yer var. Garaj mı ne? Açık alan. Şimdi yanında kutular mutular var.
Yalan atma lan. Ha, orası doğru.
Şimdi gittim oradan.
Garaj. Böyle araba var.
Aa geldim. Şöyle falan. Asap kesin katil. Bıçak sesini duydum. Onu gördüm de. Asap katil. Geliyor geliyor kaç. Çabuk çabuk çabuk. Asap bana sor kardeşim. Hadi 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 Allah rızası için.
Sen şerif misin?
Bu değil. Şerif Osman Niyaz var. Ama Şerif'i buldum galiba. Burası değil abi. Sessiz para.
Gel lan buraya.
Sessiz dokuz. Bir. Tamamdır. Ölmeye hazırım. Ölmeye hazırım hazırım. Bakalım. Oo Asaf sen bu bahçeden bayağı büyük çıkarmışsın ya. Neredesin sen?
Hello.
Selamun aleyküm. Ya.
Nasıl? Var. Beni öldür, öldüreceğini sanıyorum ben.
Evet sen niye yaparlar?
Çok çok. Benim gibi özel özel katili.
Para mı verdik kıza?
Gel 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 gel. Yes. Kim bana karışır lan?
Rasnett
Aa, adamlar kaldı ama. İki, iki tane adamı gördüm ama.
Murder kazandı. Neredesin lan? Allah cezanı versin.
Aa, aa. Nasıl yendim, nasıl yendim? Aa, aa.
Allah bulduğunu
Nam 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 nam. Nam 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 nam.
şerefsiz ya.
Çok güzel, çok çok.
Bankaya oy verek bankaya. Bankaya bankaya.
Banka bank yok, ben bunları vereceğim.
Oğlum bankaya verin lan.
Bu bu bunda şey ocağın bu aman şey ateşin içinden geç.
Lan bankaya oy verek ya, ben hiç bankam yok, ne yapayım, kimse oy vermiyor ya bankaya.
Hiç mi?
Evet.
Bana ne? Aa, bu güzel.
Ha, kesin güzel tabii. Ağzında.
Bakıyorum.
Nerede çıktığında bence çıkarsın ya, daha benim oyunda çıkmışsın.
Evet. Çıkmadım. Nam nam. Ha, dondurmamızı yiyelim.
Ye be.
Nam nam. Nerede görürsen bana haber ver.
Gördüm sensin.
Çok değil. Çok çok. Bıçağımı gördüm ben.
Gördüm arkana atıyor.
Ya. Sanmadım. Gel lan be.
Aa bak gel lan dedim.
Nam. Ama bana kalsana bak. Bana kalsana.
Peki sana söylüyorum Şerif.
Allah'ın sözü.
Ama hero olacağım. Yani şeyden Şerif'in silahını alacağım.
Tabii bir bulmazsan ki. Sen şerif olursun tabii. Sen şerif öğrensin.
Nam nam nam. Oh, çok iyi, çok çok. Nam nam. Nam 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 nam.
otuz dokuza.
Nam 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 nam.
Aa, yirmi dokuzda kaldı ya.
Nam nam.
Anladık ben anlam.
Nam nam. Oh.
Hmm.
Arkadaşlar sizin de canınız çekiyor mu?
Hani şeriftin lan yalancı.
Hmm. Hani? Hani şeydim?
Otel olsun otel. Otel. Otel otel. Ulan otel.
Otel olmasın.
Otel olsun.
Bu.
Otel.
Arkadaşlar şuradaki ateşin içinden geçince bir tane odaya gizli geçit açılıyor arkadaşlar.
Ay sanki kimse bilmiyor ya. Oyun kaç.
Evet bilmiyorlar ya. Oyuna yeni başlayanlar bilmiyor.
Oyunu kaç tane.
Oyuna yeni başlayanlar bilmiyor.
Oyunu kaç tane YouTuber silmiş illa bilmem. Oyuna yeni başlayan. Hadi. Ya Innocent Allah.
Şimdi sen
Innocent Allah.
bakacağım lan şimdi. Bakın bakın bakın. Evet bunu
Ben de sana bakıyorum lan.
bak bak. Şuraya bak, şuraya bayağı. Aa benim istediğim geldi. Hop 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 hop. Abi bir bakıyoruz, ben murder sen şerif. O zaman ben yeniyorum. Kapıyı gördüm. Ben seni gördüm. Abi ben musluktaki suyun içine saklandım.
Çok sakin.
Gel. Mutfağa gel.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Mutfağa gel. Mutfağa gel.
Mutfağına bilmiyorum kayboldum.
Nasıl kayboldun ya? Ben burayı avucum gibi biliyorum. Ama sen kal. Ana abi şu ma mavi adam. Mavi adam. Mavi adam. Yürü git lan mavi adam. Mavi adam murder. Ciddi mi ciddi söylüyorum, mavi adam murder. Mavi adamın yanında da cesetler var. Hatta bir, birisini öldürdüğünü gördüm. Buna şahit oldum. Sen neredesin ya?
Geçme geçme dolaşma göre oluyor.
Parlayan çok olduğu bir yer mi?
Yok.
Burada yok. Bak ilk dedim artık mavi mavi.
Hop.
Nerede
Aa, gördüm seni. Şuraya doğru gittim. Ama sen mavi adamdan kaç.
Mavi adam. Şerif hadi Şerif hadi be. Hadi be Şerif yaparsın sen be. Yok be vurdu katili.
Diye bir ses geliyor.
Ya. Hileci oyun çıldırdı. Ha bu arada videonun süresi ne kadar oldu?
Bakıyorum. on beş dakika. on beş dakika mı?
İyi. Lan biraz daha çekek ya. Keseriz meseriz.
Tamam be tamam.
Allah Allah ya montaj falan yaparız. Gülüş efekti falan. Harbi ya ben de şaşırdım lan. Ne oldu on beş dakika oldu. Yok. Asla bir peşinden gel ya. Peşinden. Zaten bir var tabii. Yok.
Ben ne demiyorum çünkü ben telefonda asla bilgisayardan oynuyorum.
İyi hadi.
Nasıl?
Görüşürüz be.
Abi.
Ne abi?
Gel buraya. Benim yerimi biliyor musun?
Nerede benim?
Bekle ben sen, sen yerinden kurtarmam, ben seni bulurum.
Yok, yapıyorum.
Aa orada mı?
Bu hayatta para toplamak lazım.
Ana hemen mi?
Üç dakikalar gidiyor mu olur ya? Kafayı yemiş bunlar. Biraz oynasaydık ya. Para toplasaydık. Bir kere de murder olamadım ya.
Boş ver.
Senin şansın yaver gidiyor hep.
Gel. Ben sen istemiyorum mesela. Her zaman murder çıkmıyor bana.
Her şeyin hemen peşinden gel hemen.
Hop. Bak senden daha hızlı geldim be.
Sana ihtiyacım var. Koş koş. Lan yukarı gel. Ne oldu ya bana? Koş. Gel peşinden. Çabuk. Şuradaki tahta, şuradaki ilerideki şeye çık.
Hı.
Bak, çıkamıyorum on iki mi? Niye çıkıyorum? Anlayamadım. Ne? Ne çıktığını göremedim ya. Başka hiçbir şey göremiyorum.
Innocent çıktın. Sen baktın. Ana tuvalete bayağı bir kişi var. Ama ciddi söylüyorum, bayağı bir kişi var. İki kişi var.
Ya bayağı bir var cidden. Ya üç kere arda arda vallahi iki oldu be.
Hmm. Bir paraya bir puan. Aa iyi. Çok iyi çak. Hop. Git. Tamam.
Ya sesi kıs ya, bu ne?
Oyunun yine sesi
Bazen de güzel müzik çalıyor. Ben onları dinliyorum.
Selamünaleyküm abi.
Yürü git abi. Şimdi benim yerimi belli ediyorsun. Yiyorsa yakala lan beni. Yoksa.
Tamam, saklan yere bulacağım.
Saklandım, sen bul beni. Ama telefonuma bakma. Öyle kolay değil. Hadi yiyorsa bu. Hı? Yoksun hala. Yoksun. O, o, hala yok.
Tamam, bulacağım arabayla. İkinci vermek seni arıyorum. Bir yandan da para topluyorum.
Ha doğru, para. Parayı toplamak. Doğru. Hala mı beni göremedim ya, dibinden geç.
Bundan, bundan mı?
Ya nereden olacak ya? Oo, para para para. Para da para para. Abi para cennetine düştüm ya. Fullledim. Şöyle fullledim arkadaşlar. Full olsam beni kimse beni öldüremeyecek. Normal.
Tamam, buldum.
Heh, en sonunda.
Geldim.
Herhalde herkes kazanacak lan.
Evet.
Baksana murder kimseyi öldürmüyor.
Boyum bak full. Kafam full. Hayırdır dayılar ya. Al. Bakıyorum.
Kimse beni öldürmüyor.
Yok.
Neyse ben de hareket yapayım.
Oo, yendim. Yeah, yeah, yeah.
Kimse kimseyi öldürmemiş.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomuzda Brawl Stars oynamayı düşünüyoruz.
Evet. Yani Brawl Stars çok oynanan bir oyun. Onu oynam oynayabiliriz. Roblox oynayabiliriz. Roblox'u çok çok çekiniyoruz da.
Bu arada benim kendime özel kanalım var fakat Asap'la beraber kanallarımızı birleştirmeyi düşünüyoruz. Yani aynı kanaldan hem ben hem Asap çekeceğiz hem de o aynı anda da çekeceğiz.
Bir de sonra videoyu bitir bitirmeyi düşünüyorum ben. Bitireceğim yani.
Abi şey yapamadık ya. Bilmiyoruz gibi olamadık. Videonun şansına bak.
Bir bakıyoruz. Videodan sonra mı oluyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar videoya bu videoların gelmesi için videoya en az on like istiyorum. on like eğer bugünkü videomu zaten biliyorsunuz özellikle istiyorum.
<laughs> Alarm çaldık. Like.
Yeni yeni işimiz var diye düşünüyordum. on like istiyorum arkadaşlar. Sadece on like. Devamı için sadece Murder Mystery'nin devamı için.
Sus. elli bin like istiyorum.
elli bin elli bin çok tabi on like videodur arkadaşlar devamı için.
elli bin.
elli bin like nereden bulacağım? Ha?
Tamam işte istiyorum.
Bu kaç kişi izleyecek?
Hı.
En fazla iki yüz kişi. Daha yeni izleniyor.
Öldüm lan.
Şurada sarı izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Bilmiyorum ben öldüm. Beni takip etti işte. Ne takip etti beni buldu.
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik.
Bir daha görüşmek üzere.
Dediğimiz gibi Murder Mystery'nin devamı için kanal videoya tamam hadi atlasın hızlanmasın. on beş like istiyoruz.
kırk bin,
on beş on beş
yüz bin. Gör görüşmeyeceğiz inşallah. Çünkü ama abime göre görüşmeyeceğiz. Çünkü abim hiç videolarda murder olamıyor. <laughs> Ya da söyleyeyim.
Arkadaşlar on beş like sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.